Tamam. Buradan bu etkinliği yapan Mustafa hocama teşekkür etmek istiyorum. 54 farklı ilden 400 katılımcıyla çok güzel bir çiftçi zirvesi oldu. Hocalarımız çok güzel eğitimler verdi. Ben kendim de veteriner teknikeriyim. Tırnak bakım işiyle uğraşıyorum. Tırnak bakımı olsun, hayvan besleme olsun, barınak şartları olsun. Ülkemizde çok az yapılan şeyler. Bunlar iyileştikçe hayvanlarımızdaki verimler daha çok artacak. Yani az hayvandan daha çok verim alarak az maliyette daha yüksek kazançlar sağlayabiliriz. Burada bunları daha iyi gördük. Buradan buraya katılan tüm hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bizlere verdikleri eğitimler için. Mustafa Evren hocama ayrıca teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonu düzenlediği için.
Herkese merhaba. İsmim Mustafa, Giresun'dan katılıyorum. Öncelikle bu programda, bu seminerde emeği geçen hocalarımıza, veteriner hekimlerimize, sunum yapan bütün arkadaşlarımıza ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Öncelikle söylemek istediğim şey, bu cennet vatanımızın kanayan yarası olan hayvancılığı bir adım daha iyileştirmek adına yapabileceğimiz her şeyi, elimizden gelen her şeyi yapmak adına buradayız. Ve böyle toplantılar olduğu sürece de burada olmaya devam edeceğiz. Biz olduğumuz sürece herkes var, vatanımız ayakta ve biz olduğumuz sürece de gelişmeye, büyümeye, böyle güzel etkinlikler olmaya da devam edecektir. Özellikle Mustafa Evren hocama bize bu katkıları sağladığı için ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben İlhan Yüksel. Mustafa Evren hocamızın çiftçi zirvesinde oluşturduğu etkinlikte hep birlikte burada çiftçilerimizle buluştuk. Değerli bilgiler aldık. Bir sonraki çiftçi zirvesinde hepinizi bekliyorum. Ben de mutlaka bir sonraki çiftçi zirvesinde bulunacağım. Hepinizi buraya bekliyoruz.
Hep özlemini çektiğimiz bir organizasyonu gerçekleştirmiş bulunuyor arkadaşlarımız. Çok ciddi bir emek var. Tarım Can'a, işte sahne önünde, arkasında kim varsa her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum tüm arkadaşlarıma. Konuşmacı olarak buraya davet edildiğim günden beri aynı heyecanı taşıyordum. Tabii 52 ilden 400'e yakın çiftçi kardeşimle, üretici kardeşimle karşı karşıya olmak, onlarla 3 gündür soru cevap yapmak hakikaten benim için çok keyifliydi. Umarım uzun yıllar geleneksel hale gelecektir bu organizasyon. Ve tekrar emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İlkin günahı olmaz. Ondan sonra benim bir eleştirim yok. Hakikaten yorulduk ama çok keyif aldık. Mücadelesi olanların hikayeleri olur. Çiftçilerin hepsinin ciddi mücadeleleri var. Güzel hikayeleri inşallah beraber inşa edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Var olun.
Eğitim çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz emeği geçenlere. Herkese sonsuz teşekkürler. Bir daha olsa tekrardan geliriz. En kısa sürede etkinliği tekrardan bekliyoruz.